Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Ulusal öneme haiz sulak alan Eber Gölü. Arkadaşlar burada bir ee, arkadaşlar mesaj vermeye çalışmış. Eber Gölü'nün Eber'ini silmişler. Çünkü Eber Gölü gerçekten haritadan silinmek üzere arkadaşlar. Yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Bunu ee, tüm kamuoyuna, tüm Türkiye'ye duyurmak için bugün toplandık. Afyonkarahisar'daki önemli sulak alanlardan birisi olan Eber Gölü, Türkiye'nin on ikinci büyük tatlı su gölüdür arkadaşlar. Endemik türlere ev sahipliği yapan zengin biyoçeşitliliği ile bölge için hayati öneme sahiptir. Ee, bu doğal güzelliğinin doğal bu doğal güzelliği bizim korumamız gerekiyor. Ee, Eber Gölü'nün yaşaması için yürüyenleri tebrik eder. Su kaynaklarının korunması ve çevreye duyarlılık çağrımızın yankı bulmasını dileriz. Gelecek nesiller için Eber Gölü yaşasın arkadaşlar. Ee, inşallah bugün buradaki sesimizi tüm kamuoyuna gerçekten duyurmak istiyoruz. Çünkü Eber Gölü yok olma derecesine, yok olma aşamasına geldi. Havalar e, çok sıcak değil şu anda. Serin gidiyor. Havalar ısındığı zaman gerçekten su seviyesi önemli derecede düşecek. Ee, yine bu görüntüleri tabii ki paylaşacağız. İnşallah sesimiz duyulur. İnşallah Eber Gölü için yeni çalışmalar, yeni projeler askıya alınmaz, başlatılır. Ee, ve Eber Gölü e, yeniden eski haline gelir arkadaşlar. Emeği geçen tüm dostlara, buraya gelen tüm arkadaşlara gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar işte e, tamamen toplanmadan ben biraz daha erken geldim. Etraftaki işte biraz canlıları çektim. Çünkü e, su az olsa da canlılık en üst düzeyde. Çünkü Eber Gölü önemli üreme alanlarından birisi ve üremeye gelen birçok tür var burada. Ee, onların görüntülerini çektim. İlk önce onları, sonra e, toplandığımız alanda işte neler konuşuldu, neler yapıldı, neler yapılması gerekiyor. Onlar onları paylaşacağım sizlerle. İnşallah ses getiririz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Hoş geldiniz öncelikle. Bugün burada Eber Gölü'nün sessiz çığlığını halka duyurmak amaçlı bir yürüyüş planlandı. Bu yürüyüşümüz inşallah basın toplantılarında ve ülke gündeminde yer almasını istiyoruz. Eber Gölü'nün sessiz çığlıklarını sizlere aktar, aktarırsam şu şekilde: kaçak avcılık, sulu, su, suların çalınması, e, bilinçsiz sazların yakılması, Suların çalınması, e, yapılan devlet su işlerinin yapmış olduğu çalışmalarda on tane e, ekskavatörün söz verilip iki ekskavatöre kadar düşe, düşerek e, Akarçay temizliğinin günümüzde e, yavaşlaması ve bu süreçteki yapılan çalışmaların ülke gündeminden düşmesi sebebiyle biz bu toplantıyı, bu yürüyüşü organize ettik arkadaşlarla beraber. Hoş geldiniz, sefa verdiniz. Şimdi Eber Gölü'nün kurak, kuraklık, Akarçay'ın ve gölün suyunun çalınması, vahşi sulamanın uygulamaları, Çobanlar ve Sinan Paşa'nın atık sularının bırakması, kanalizasyon sularının bırakması ve e, Akarçay'dan gelen suyun çobanlar tarafından kesilerek kendi arazilerine çevrilmesi, gölün e, gündemindeki suyun azalmasına sebep olmuştur. Biz bu süreçte olayları takip ederek gerekli yetkililere, gerekli e, birimlere sorunları bildirdik. Bundan sonraki süreçte inşallah e, gerekli birimler bu söylediğimiz e, arızaları, bu söylediğimiz eksiklikleri yerine getirerek Eber Gölü'nün tekrardan canlanmasını, Eber Gölü'nün tekrardan yaşamasını, Eber Gölü yaşasın sloganını bu çevrede yaşatmayı istiyoruz. Biz şöyle diyoruz. Eskiden bu göl babalarımızdan, dedelerimizden bize miras kaldı. Ama bundan sonraki süreçte çocuklarımıza miras kalmayacak. Çevremizi korursak, bilinçlenirsek ve bu eksikleri gündemden düşürmezsek Eber Gölü tekrardan yaşayacak, Eber Gölü tekrardan hayat bulacak. İstiyoruz ki herkes bu doğanın korunmasına, bu doğanın yaşamasına bilinçlenerek bir adım atarak ülke gündemindeki düşmüş olan bu Eber Gölü'nü tekrardan ülke gündemine kazandırırsak Eber Gölü tekrardan canlanacak. Ya, şimdi diyoruz ki görmüş olduğumuz bu alanda çok fazla su olduğu görülüyor. Ama gerçekte buradaki su seviyesi elli santimin üzerinde değil. Haziran ayında bu suyun daha da çok çekeceğini, e, Temmuz ayında da bu gölün kuruyacağını e, gözlerinizde göreceksiniz. Bu göl yüz kırk yedi çeşit kuş türüne, yüz, eskiden yüz kırk beş kilometre karelik bir alana sahip olan göl şu anda kırk kilometrelik, kırk kilometre karelik bir alanda kalmıştır ve bu alana hapsolmuştur. Bu yüz kırk yedi çeşit kuş türü kimisi karada, kimisi suda, kimisi hem karada hem suda yaşayan türlerdir. Ama şu anda bu yüz kırk yedi türden yaklaşık otuz otuz beş tür kalmıştır. Sebebi ise Eber Gölü'nün yok olması, Eber Gölü'nün suyunun çekilmesidir.
Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. İstiyoruz ki hep birlikte bu gölü tekrardan canlandırmak için yetkililere tekrardan bir ağızdan söyleyelim. Bu göl hayattır. Bu göl buradaki tarım arazisi, buradaki doğa için gerekli olan bir göldür. Çünkü buradaki sirkülasyon hem meyvelerde hem iklimde çok önemli olan bir etkendir. Buradaki e, gölün yok olmasındaki başlıca sebeplerden bir tanesi de barajların yapılması, e, akarsu önündeki gelen suların önüne küçük setler çekilmesi ve bu setlerin tarım arazilerinde kullanılması e, sebebiyle gölümüz yok olmak üzeredir. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bölgemizin doğa sporları kulüpleri doğa katliamına dur demek için Akarçay Havzası'ndayız. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na özel anlamlı bir faaliyet düzenledik. Çaydost Akademik Dağcılık ve Bolvadin Dağcılık kulüplerimizle birlikte Eber Gölü Yaşasın platformunun değerli üyelerinin destekleriyle bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bölgesel etkinlik doğa katliamına dur demek için Eber Havzası'ndayız. Eber Gölü için yürüyeceğiz. Akarçay Havzası'nın yaşadığı kuraklık ve endemik türlerin tehlikede olmasıyla bu bölgeye dikkat çekmek adına doğa dostlarımızla yapılan farkındalık çalışması olacaktır. Afyonkarahisar'daki önemli sulak alanlardan biri olan Eber Gölü, Türkiye'nin on ikinci büyük tatlı su gölüdür. Endemik türlere ev sahipliği yapan, zengin biyoçeşitliliğe sahip ve bölge için hayati öneme sahip bu doğal güzelliğin korunması gerekiyor. Gölün şu anda içler acısı bir durum varken bunun üzerine gölü yakıyoruz. Böyle bir canilik, vahşilik hiçbir yerde görülmemiştir. Eber Gölü'nün yaşaması için yürüyenleri tebrik eder, su kaynaklarının korunması ve çevreye duyarlılık e, çağrımızın yankı bulmasını dileyerek gelecek nesiller için Eber Gölü yaşasın, doğayı değiştirme, kendini değiştir diyoruz. Bölgemizin doğa sporları kulüpleri olarak e, herkese teşekkür ediyor. E, Eber Gölü yaşasın diyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle e, doğa sever arkadaşlarım, hepiniz ilçemize, Eber Gölümüze hoş geldiniz. E, durumu e, hepimiz içler acısıyla görüyoruz. Maalesef e, su seviyesindeki düşüklük e, endişe verici. E, muhtemelen e, iki aya kadar e, Temmuz, Ağustos aylarında göl tamamen kuruma tehlikesi altında. E, bunun için e, biz gerekli çalışmaları inşallah e, gerekli yerlere söylüyoruz. E, bundan sonra da e, siz doğa severler e, aracılığıyla sesimizi daha da e, gür bir şekilde e, duyurmanın bugün mutluluğunu da ayrıca yaşıyoruz. E, Eber Gölü yaşasın diyorum. Herkese teşekkürler.
Tamam abi, drone'u kaldır. Hep birlikte Eber Gölü yaşasın diyor.
Video çekeceklermiş. Alayım mı yine? Çek.
Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Şimdi gölü arkama almak için yürüyorum. Ee, bugün Eber Gölü'nü yaşatmak için, Eber Gölü'nün kuruduğunu e, duyurmak için toplandık buraya. Katılan, emeği geçen tüm dostlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, arkamda gördüğünüz işte Eber'in, e, Eber kasabasından geldiğimiz zaman Eber'in kıyı kesimi, e, gerçekten su çok aşırı kirli ve su seviyesi çok az. E, derin bir seviye görünüyor olabilir. Arkamda bir deniz görünüyor olabilir. İnanın Eber Gölü bu şekilde değildi. Şu an çok kötü durumda. Eber Gölü'nün de e, su, sudaki oksijen seviyesi neredeyse sıfır. Hiçbir şekilde canlılık yok. Hiçbir şekilde temiz su girmiyor. E, sesimizi duyurmak için bugün burada toplandık. İnşallah Eber Gölü'nü eski seviyesine, eski su seviyesine getireceğiz. Emeği geçen tüm herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.